İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Önce özetler. iki bin yirmi beş Batı Ermenistan Devlet Başkanı'nın iyi dilekleri. Mher Harutyunyan, yılbaşı tatili yalnızca özgür Artsakh'ta mümkündür. Edgar Ghazaryan'a göre iki bin yirmi dört, Bakü'de hiçbir Ermeni savaş esiri serbest bırakılmadı. Batı Ermenistan Haftalık Dergisi'nin elli yedinci sayısı yayımlandı. ARMENOSİD tanıklarının mektupları birkaç dilde yayınlanmalıdır. Khajak Sirekanyan, Tegarma ülkesi veya Torgoma evi. Akhalkalak köylerinde yeni yıl nasıl kutlanıyor? Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı'nın konuşması. Hanımlar, beyler, değerli hemşerilerimiz, aşağıdaki ulusal ve uluslararası koşullara odaklanalım. A. Vatanımıza yönelik provokasyonlar ve soykırımlar, Armenositler karşısında devlet sistemimizin istikrarı. B. Bugün vatanımızın Türkiye'nin ve Artsakh topraklarının Azerbaycan tarafından işgal edilmesinin milletimizin varlığına etkisi. C. Batı Ermenistan Ermeni milletine karşı gerçekleştirilen soykırımın, Armenosit'in devam etmesi ve Ermeni olarak yaşama hakkının inkar edilmesi. D. Yurttaşlarımız dünyanın dört bir yanına dağılmış olması. Değerli yurttaşlarım, emin olmanızı isterim ki pozisyonlarımız yine net ve sağlamdır. Ermeni milletinin birliğiyle tüm bu suçlara zamanında cevap verilecektir. Değerli yurttaşlarım, her yıl kabul edildiği gibi Ermeni milletine ve tüm vatandaşlarımıza Ermeni milletinin yerli milleti olmamızdan hareketle haklarımız, vatanseverlik ve talepkarlığımız sorununun adil çözümü konusunda başarılar, irade ve cesaret diliyorum. Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin yıllık resmi faaliyetleri Western Armenia T V sitemizde mevcuttur. Yeni yıl havası yok ve ancak Artsakh'ın büyük dönüşü durumunda geri dönecek. Artsakh'ın her Ermeninin kalbinde özel bir yeri vardır. Tarihimizin, kültürümüzün ve kimliğimizin ayrılmaz bir parçasıdır.
Yurttaşlarımızın kendi topraklarından mahrum bırakıldığı günümüzde sevinç bulmak zor. Ancak umut kaybolmuyor. Yeni yıl yeni bir başlangıcın sembolüdür ve Artsakh halkının evlerine döneceği günün geleceğine inanıyoruz. Artsakh'ı yeniden ayağa kaldırmak için önümüzdeki yıla güç birliğiyle başlamalıyız. Bu yeni yıl bize her Ermeninin Artsakh'ın geleceğine katkıda bulunmakla yükümlü olduğunu hatırlatsın. Öyleyse gelecek yılın yeni yılı özgür ve bağımsız Artsakh'ta kutlamaya hazırlanalım. Doğu Ermenistan Cumhuriyeti'nin tam yetkili büyükelçisi Edgar Ghazaryan, geçtiğimiz yılı Facebook sayfasında ayrı ayrı paylaşımlarla özetledi. iki bin yirmi dört yılında Ermeni menşeli malların ihracatı azaldı. Avrupa Birliği'ne üye ülkelere yapılan ihracat önemli ölçüde azaldı. iki bin yirmi dört yılında Artsakh'tan yerinden edilen on bir bin dört yüz on iki kişi Doğu Ermenistan'ı terk etti ve bir daha geri dönmedi. iki bin yirmi dört yılında Artsakh'tan zorla yerinden edilen tek bir aile bile bir daire satın alamadı veya ev inşa edemedi ve kaybedilen malları için herhangi bir tazminat da alamadı. Batı Ermenistan Haftalık Gazetesi'nin elli yedinci sayısı yayımlandı. Kapakta Ermeni halkının haklarının savunucusu ve adaletin savunucusu olarak bilinen Amerika Birleşik Devletleri'nin yirmi sekizinci Başkanı Woodrow Wilson resmediliyor. Woodrow Wilson'un adı Ermenistan tarihinin en önemli sayfalarından biriyle anılıyor. yirmi iki Kasım bin dokuz yüz yirmide Wilson haritası olarak bilinen tahkim kararını imzaladı. Bu kararla Batı Ermenistan'ın bazı vilayetlerinin Batı Ermenistan Cumhuriyeti'ne iadesi planlandı. Bahsedilen bölgeler Erzurum, Van, Bitlis ve Trabzon illerini içeriyordu. Woodrow Wilson'ın tahkim kararı Batı Ermenistan tarihinde her zaman uluslararası toplumun Ermeni halkının kendi topraklarına ilişkin haklarının tanındığını gösteren hukuki bir belge olarak kalmıştır. Bu sayımız Batı Ermenistan'ın Ermeni toprağı olduğunu ve böyle kalacağını dünyaya hatırlatan bu önemli olayın yüz dördüncü yıl dönümüne ithaf edilmiştir. California Courier gazetesinin yayıncısı ve editörü Harut Sasunyan, Bedros Donabetyan'ın bin dokuz yüz yirmi iki yılında Paris'te basılan ve bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz on dokuz yılları arasında Ermenilere karşı uygulanan soykırım Armenosit'ten sağ kurtulanların yazdığı üç yüzden fazla mektubun yer aldığı Acıların Sesi kitabını tanıtıyor. Bu mektuplarda yaşadıkları korkunç deneyimleri, yakınlarının kayıplarını ve anlatılmaz acılarını anlatıyor.
Mektuptan birkaçı. Vartik Zınikyan, bin dokuz yüz on dokuz. Abimi soruyorsun. Zavallı bu sefil dünyadan kurtuldu. Satenik, Derzor. Abi Malatya'ya doğru kanlı yolda yürümeye başladık. Herkesin korkunç bir şekilde öldürüldüğünü gördüm. Anne Sofu, bin dokuz yüz on yedi. İşkenceyle serbest bırakılanlar çıplak ayakla dağa ulaştık. Kitabın orijinallerini Donabetyan'ın Paris ve Londra'daki adreslerinde saklanıyor. Bu kitap iki bin on beş Fresno Ermeni Müzesi'nin emriyle İngilizceye çevrildi, henüz yayımlanmadı. Tarihi materyaller araştırmacısı Khajak Sirekanyan Facebook sayfasında şunu yazdı. Tegarma ülkesi ya da Torgoma'nın evi Ermeni dağlık bölgelerindeki Togarman milattan önce yirminci ve on dördüncü yüzyıllarda var olan antik bir şehir devletiydi. Hitit yazıtlarındaki bilgilere dayanarak bazı uzmanlar Togarma'yı Yukarı Fırat Nehri Vadisi'nde sağ tarafta yerleştirmektedir. Togarma adı millet, kabile, ev anlamına gelen Tok ve Ermeni kabilesinin adından gelen arma parçalarından oluşur. Tegarama kentinden ilk kez Asur'un Kapadokya tablolarında milattan önce yirminci on sekizinci yüzyıllar, Hitit kaynaklarında ise milattan önce on altıncı yüzyıldan itibaren bahsedilmektedir. Milattan önce beş yüz doksan üç tarihinde anılan Tegarama ülkesi İncil'deki Togarma Ermenice çevirisinde Torgoma evi ile özdeşleştirilir. Ermeni kaynaklarından Togarma'dan Torgom'un evi olarak söz edilir ve Ermeni tarihi geleneğine göre Torgom'un evi Ermenistan'ın eş anlamlısı olarak kabul edilir ve Ermenilere Torgomyan, Torgamazin, Torgom doğumlu denir. Hitit Kralı ikinci Mursilis'in milattan önce bin üç yüz kırk beş bin üç yüz yirmi saltanatının dokuzuncu yılında askeri operasyonlar kapsamında kaybedilen yıllıklarında Tegarma'dan bahsedilmektedir. Eski Ahit'te milattan önce altı yüz yirmi iki beş yüz yetmiş yılları arasında yaşayan Peygamber Hezekiel, Ermenistan'ı atların yetiştirildiği Togarma ülkesi olarak adlandırır. Ahalkalak'ın farklı köylerinde yılbaşı ve Noel geleneklere dayalı olarak kendilerine özgü bir şekilde kutlanır.
Varevan köyünde yirmi beş Aralık'tan itibaren kilisedeki ayinlerin katılımıyla Noel'i kutlamaya başlıyorlar. yirmi yedi yirmi sekiz Aralık'ta mezun olan sınıfın öğrencileri etkinlikler düzenler ve otuz bir Aralık'ta tüm köy Noel ağacının yanında toplanır. Noel'de kutsanmış su dağıtılır, adaklar sunulur, şarkı ve dansla kutlanır. Hando köyünde yeni yıl hep birlikte kutlanıyor. Köylüler dekorasyonları ve hediye paketlerini önceden ayarlıyorlar. otuz bir Aralık'ta canlı müzik, gençlerin performansları ve Haçkavank dans topluluğunun katılımıyla ortak bir etkinlik düzenleniyor. Noel aynı zamanda ziyafet salonunda da kutlanmaktadır. Sulda köyünde yılbaşı etkinlikleri öğrenciler ve gençler tarafından düzenleniyor. otuz Aralık'ta etkinlik, otuz bir Aralık'ta ise ortak kutlama var. Noel Baba ve Noel Anne çocuklara hediyeler veriyor. Küçük Samsar köyündeki kutlamalar bu yıl ziyafet salonunun yenilenmesi nedeniyle sınırlı kaldı. Gençler otuz bir Aralık'ta Noel ağacının etrafında toplanarak müzikle kutlama yaptılar. Ebeveynler önceden hediyeler aldı ve Noel Baba çocukları ziyaret etti. Bu kutlamalar toplumun bir araya gelmesine yardımcı oluyor. Sayın izleyiciler ve sevgili soydaşlarımız, bugün için bu kadarını öngördük. Hoşça kalın.